Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte Cooler Master'ın MasterPulse Pro kulaklığını inceleyeceğiz.
Evet, farklı klavye fare modelleriyle birlikte kulaklık ailesi de genişlemeye devam ediyor Recep.
Evet, bu ürünün özellikleri nelerdir Ali?
Şimdi MasterPulse Pro bu ailenin orta üyesi diyebiliriz. Düz MasterPulse modeli var, bir de Maker modeli var. Maker modeli ile Pro modelinin farkını esas söyleyeceğim, kablosuz olması. Genellikle kulaklıkları kullanıcılar farklı şekillerde bağlamayı seviyor biliyorsun. Kimisi kablosuz yeğliyor, kimisi U S B üzerinden yeğliyor. Bizim inceleyeceğimiz Pro modeli sevgili izleyiciler, kendisi U S B ile bağlanan, üzerinde kendi ses kartı olan ve sanal yedi nokta bir ses sunabilen bir model. Bir de üzerinde şu an resimde ya da internette gözükmese de böyle dışarı doğru çıkmayan, içerisine yerleştirilmiş bir mikrofonu var.
Evet, omnidirectional bir mikrofon her yönden sesi alabiliyor.
Bunlar daha farklı oluyor tabii doğrudan ağza yöneltilen mikrofonlarla. Onun testini yapacağız. Kullanıcılar soruyor bu kulaklığın acaba sesi nasıl, mikrofonu nasıl diye. Tabii daha önemli nokta bir kulaklıkta sesi nasıl, ses karakteri nasıl? Burada değişik bir nokta daha var yine bakacağımız, bu kulaklığı farklı bir hale getiren. Normal kulaklıklarda ya kapalı ya açık yapı vardır.
Evet.
Açık yapı olduğu zaman çevre daha geniş gibi gelir. Baslar biraz daha güçlenir. Kapalı yapı olduğu zaman izolasyon daha güçlü olur. MasterPulse ailesinde yan taraftaki bu kapakları çıkartıp açabildiğin patentli Bass F X diye bir teknoloji getirmişler. Kulaklığın hissiyatını değiştirebildiğini söylüyorlar.
Doğrudan kulaklık deneyimini, ses deneyimini değiştiriyor.
Şimdi biz incelememizde önce şu tasarımdaki yeni noktaya bakalım. Cooler Master'ın ürün ailesi biliyorsun Maker kasalarla diğer ürünlerle birlikte bayağı bir değişti.
Evet.
Renkler değişti, malzeme değişti, genel olarak tasarım anlayışı değişti. Şimdi buna baktıktan sonra da dediğimiz o açılan kapanan bölümler, kablo, diğer detaylarla devam edelim.
Başlayalım o zaman. Kutuya yakından bakıyoruz.
Üzerinde R G B ışıklandırma, sanal yedi nokta bir Surround ses ve Bass F X teknolojisi özellikle vurgulanmış. Ön kapağı da açtığımız zaman içeride doğrudan kulaklığı görebiliyoruz. Hatta kulaklığın yapısını gösteren burada da yan kapağın içerisinde güzel bir bölümümüz var. Ben bu tarz gösterileri seviyorum Recep. Neden? Kulaklığın iç yapısını açmadan oyuncuya, kullanıcıya gösteriyor.
Yan tarafa baktığımızda ara birimin U S B olduğunu görüyoruz.
Evet, U S B kablosunun üzerinde kendi ses kartı olan kulaklıklardan bir tanesi Recep. Yani sesi bir defa kendi üzerinde filtreliyor. Cooler Master sitesine girdiğinizde üç D yazıcıdan çıktısını alabileceğiniz parçalarını, dosyalarını bulabiliyorsunuz.
Kutunun arkasında ürünün temel özellikleri mevcut. Kutunun altında incelediğimiz ürünün tam modelini görebiliyoruz.
S G H sekiz bin yedi yüz K K yedi D bir model olarak alt model ismi var. MasterPulse, MasterPulse Pro ve MasterPulse Maker olmak üzere bu kulaklığın üç farklı sürümü var. Pro sürümü yedi nokta bir sanal surround'a sahip, Pro olmayan sürüm doğrudan stereo, Maker sürümü ise kablosuz sevgili izleyiciler.
İşletim sistemi olarak da Windows yedi, sekiz nokta bir ve on desteği mevcut.
P C oyunculuğu için tasarlanmış bir kulaklık. Tabii ki U S B ses alabildiğiniz farklı cihazlarla da kullanabilirsiniz ama tasarlandığı, garanti edildiği nokta Windows oyun bilgisayarları. İç kutuda da güzel bir duruşu var, güzel bir sunum var. Mağazada bu şekilde gördüğüm zaman ilgimi çeker.
Ürünle birlikte gelen kullanıcı kılavuzunda teknik özellikleri yazıyor. Bunun yanında bazı özellikleri nasıl kullanacağımızı gösteriyor ve ek olarak hangi cihazlara bağlanacağı gösteriyor. Fakat burada PlayStation dördü görüyoruz. Bunu deneyeceğiz.
Evet, kutunun üzerine PlayStation dört falan yazmamışlar ama burada bir konsol sembolü mevcut.
Ürünün ülkemizdeki distribütörü Vectron, iki yıl garantisi mevcut.
Cooler Master'ın pek çok farklı ürünü ülkemize Vectone aracılığıyla satışa sunuluyor.
MasterPulse Pro'ya baktığımızda güçlü ve kaslı bir görünümü olduğunu söyleyebiliriz.
Cooler Master'ın Master serisi yeni ürünlerindeki tasarım çizgisinin burada da devam ettirildiğini görebiliyoruz. Köşelerde hafif böyle açılı tasarımlar var. Bununla birlikte belli bir oranda sadelik var. Yeni nesil oyuncu kulaklık setlerinde olduğu gibi abartıya kaçılmamış, belli bir sadeliği de içerisinde barındırıyor. Alüminyum çerçeve hafif ancak güçlü. Bununla birlikte üzerindeki renk tam siyah değil, böyle grili, metalik bir siyah sevgili izleyiciler. Buradaki vidalarda bu kaslı görünüme katkıda bulunuyor. Aynı zamanda üst kısımda burada kırmızı ana bağlantı kablolarını da görebiliyoruz. Genel olarak tasarımı hoşumuza gitti. Bu alüminyum çerçevenin altında süspansiyon sistemi kullanılıyor. Bu kısım kafanıza geçirdiğiniz zaman ayar yapmadan kafanızın boyutuna göre otomatik olarak ayarlanmış oluyor. Yine buradaki malzeme kalitesi ve dokunuş gayet güzel. Elimizin altında kadifemsi bir his var buradaki plastikte de. Buradaki yastıkların arası kafamız hava alsın diye oluklu tasarlanmış ve bunlar oldukça yumuşak bir dokunuşa sahip. Bu şekilde bastırdığımız zaman yavaş yavaş eski şekline gelmesini de görebiliyoruz. Kafamızın tepesi de oldukça rahat.
Merak edenler için kulaklığın çapını da ölçtük.
sekiz nokta yedi santimlik bir çapı var ve bu çapın içerisinde kulağımıza gelen sürücü kırk dört milimetre sevgili izleyiciler.
Uzunluğa baktığımızda yüz dört milimetre değerini görüyoruz.
Evet, bir de buradaki köpük materyal yine tepede olduğu gibi bastırdığımız zaman şekil alabiliyor. Burada sentetik deri bir doku var. Kulaklığın ergonomik özelliklerine devam ettiğimiz zaman hafif bir şekilde kafamıza oturduğu zaman burada da açının değişebildiğini görüyoruz. Burada kulaklığın tutulduğu sabit noktalar var. Kulağımıza taktığımız zaman sol kısımda burada mikrofon yuvasını görüyoruz. Dışarıya doğru çıkan değil, bu şekilde içeride bir mikrofonu var. Bunun omnidirectional yani her yönden gelen sesi alan bir yapısı var sevgili izleyiciler. Omnidirectional mikrofonlarda ses gayet güzel oluyor ama çevreden gelen sesleri de almaya daha açık oluyor. Bunu belirtelim. Şimdi burada anahtar nokta hem kulaklığın hem de mikrofonun ses değerleri. Bunları zaten kutuyu açar açmaz kapağın iç kısmında teknik özellikler tablosunda görebiliyoruz. Ancak yine de özetleyelim. Frekans tepkisi yirmi hertz yirmi kilohertz arasında değişiyor kulaklığımızın. Hassasiyeti de yüz on sekiz desibel artı eksi üç desibel olarak bir kilohertz'te ölçülmüş. Empedans değeri elli ohm. Mikrofon dediğimiz gibi omnidirectional ve de mikrofonun frekans tepkisi yüz hertz ila on kilohertz arasında değişiyor. Mikrofonun hassasiyeti de eksi otuz dört artı eksi üç desibel olarak yine değişiyor. Yine sinyal gürültü oranı da bizlerde elli desibel ya da üstü olarak paylaşılmış. Burada iki tane stereo sürücümüz var. Bunlar sanal yedi nokta bir olarak da bizlere hizmet edebiliyor. Bir de kutunun üzerinde kocaman harflerle yazan Bass F X teknolojisi var. Nerede bu? Nasıl görüyoruz? Çok farklı bir teknoloji sevgili izleyiciler. Yan tarafta kulaklığın dışındaki bu kısım mıknatıslı. Bu kısmı dışarıya doğru çektiğimiz zaman kolayca açılıyor ve kulaklığımız açık yapıya kavuşuyor. Bu da bası güçlendirmiş oluyor. Kulaklığı kapalı ya da açık yapı değişikliği yapabilir halde tasarlamak son yıllarda gördüğümüz en güzel fikirlerden, en farklı noktalardan bir tanesi olmuş. Yani bu kulaklığı alan kullanıcının açık ses alanı ya da kapalı bir kulaklık yapısı arasında tercih yapmasına gerek yok. İstediği gibi bunu zaten yapabiliyor.
Aynı zamanda buradaki dış kapak mıknatıslı yapısı ile kolayca buna tutturulabiliyor, ortadan kaldırılabiliyor. Bir de kullanıcı bunu üç D yazıcıdan baskısını alarak özelleştirebiliyor. Bu da özellikle Maker kasalarda gördüğümüz özelleştirilebilir modüler yapıya yine burada devam edildiğini gösteriyor. Kesinlikle markanın kendi ürün aileleri içerisinde uyumluluk ve de karakter benzerliği açısından önemli, güzel bir nokta olmuş. Kulaklığın altındaki kabloyu görüyoruz. Maalesef çıkartılabilir bir tasarıma sahip değil ancak dibinden sağlamlaştırılmış. Bir de kablonun yapısı alıştığımız yuvarlak kablolardan değil, yassı bir kablo. Bunu daha önce Cooler Master'ın kulak içi kulaklıklarında dolaşmayı engellemek için kullandığını görmüştük. Kabloyu toplarken gerçekten düğüm olmasını engelliyor. Burada kulaklığın devamını görüyoruz. U S B tipinde bağlantı olduğunu zaten söylemiştik. Güzel bir demet halinde sunuluyor. Bir de burada kocaman bir mıknatıs dikkatimizi çekiyor. Bu da uzun kablodaki sinyal kalitesini korumak için düşünülmüş. Ucundaki korumayı çıkartıp bilgisayarımıza takıp kullanabiliriz. Kablonun üzerinde, ortasında da hem uzaktan kumandamız hem ses kartımız olan parçayı görüyoruz. Burada ışıklandırma ayarımız, mikrofon ayarımız, ses ayarımız, ekolayzır ayarımız ve de yedi nokta bir etkinleştirme tuşumuzu görebilirsiniz. yedi nokta bir sanal surround'u etkinleştirdiğimizde oyunlarda daha çevresel bir deneyim ediniyoruz. Tabii ki fiziksel, üzerinde farklı farklı sürücüleri olan surround ile sanal surround birbirinden farklı. Ancak oyun için kullanırken o sanal surround'ın gecikmesi daha düşük olduğu için çevreleyici etkide kopmalar yaşamıyoruz. Belli avantajları da var. Uzun süren oyun deneyimleri sonucunda sanal surround'un da güçlü olduğu yerleri gördük. Ancak bunu yeğlemiyorsanız, ben stereo seviyorum diyorsanız bunu kapatabiliyorsunuz. O zaman MasterPulse Pro yerine MasterPulse modeline de bakmanıza tabii ki fayda olacaktır. Hayır ben bu kabloyu sevmiyorum zaten diyorsanız Maker modeline bakmak daha da yararlı olacak. Onda yine bir kontrol var ama ayrı bir şekilde sunuluyor. Şimdi buna baktığımız zaman Recep, en dikkat çeken nokta ekolayzır tuşunun hemen üzerine konulmuş olması. Bunun avantajı şu: oyun, müzik ve film ayarıyla kapalı moda buradan kolayca alabiliyorsun. Ancak yine eksi nokta bu uzaktan kumandanın tasarım şeklinden kaynaklanıyor. Bu kumanda olmamış. Bir defa plastiğine baktığımız zaman kulaklığın kendi üzerindeki renk kalitesiyle buradaki kalite ya da doku hissiyatı kesinlikle birbirine uymuyor. Burada çok daha iyi bir plastik ya da çok daha güzel bir doku kullanabilirlerdi. Köşeli tasarım yine elimizin altında rahat ve ergonomik değil. Aynı zamanda tuşların da karakterleri birbirinden farklı değil. Yani elimizin altında görmeden kullanabileceğimiz daha iyi bir kumanda tasarlanabilirdi.
Evet, tasarım kesinlikle daha iyi olabilirdi.
Kumandanın altında da bir yerlere tutturmak istersek mesela gömleğimize bir adet atacımız var. Ancak bunu tutturmak çok konforlu olmuyor. Bir de bu yassı kablo yuvarlak kablo gibi tamam dolaşmıyor, düğüm olmuyor ama yanlış bir açıda durduğu zaman da hafif çektirip rahatsız edebiliyor. O yüzden bunu serbest bırakmak daha rahat sevgili izleyiciler.
Peki kulaklığımız macOS Sierra'da çalışıyor mu? Bunu da deneyelim.
Evet Recep, ama bu bir P C.
Ali, bu bir Mac.
Şimdi P C'nin içerisine Mac kurulumu Hackintosh ile ilgili rehberlerimiz zaten var. Ama nasıl Mac'te test etmiş oluyoruz? Şöyle, şu an macOS'un sürücüsünü kullanıyor bu bilgisayar sevgili izleyiciler. Yani Mac'e takıldığı zaman ne olacağını, çalışıp çalışmayacağını anlayabiliyoruz.
MasterCase Maker beş T kasasını inceleyeceğiz. Sorunsuz çalışıyor.
Evet, Master Case serisinden ve ses hoparlörden geliyor.
beş modeli, Pro beş modeli.
Dışarıdan da şu an duyulabiliyor. Çünkü ekranın üzerine yerleştirdik. Normalde kulağımıza taktığımız zaman daha az ses çıkacak. Aynı zamanda P C'de çalıştığını biliyorduk. Mac'te çalıştığını da biliyoruz. Bir yanda da konsolumuz var. PlayStation dört Pro'nun da U S B portuna bir takalım istersen.
Güçlendirilmiş cam ne demek? Kırılmaya dayanıklı demek sevgili izleyiciler.
Konsolu takmak üzere çıkartalım.
P C'yi kullandığımız
PlayStation dört Pro'ya U S B portundan takıyoruz. Bakalım PlayStation dört görecek mi? Yukarıda bir bildirim geldi. Biraz daha bekliyoruz. Mikrofon U S B kulaklığına geçiş yapıldı. U S B üzerinden mikrofonla olan kulaklığa geçiş yaptığımızı PlayStation dörtte gördü sevgili izleyiciler. Yani konsolumuza da rahatlıkla kullanabiliriz. Ama mesafeyi hesaba katmakta fayda var. Kablomuz uzun ama sonsuz değil. Peki ne kadar uzunlukta? Kablomuzun uzunluğu iki metre sevgili izleyiciler. Kulaklığımızı bilgisayara taktığımız zaman herhangi bir sürücü olmadan kullanabiliyoruz. Ancak yine de üzerinde ayarlanabilir R G B aydınlatma var. Şu kısma bakmak için bir yazılımı var mı diye bakalım dedik. En yukarıda zaten download'a tıkladığınız zaman ürünün ürün rehberini, kullanım kılavuzunu ya da yazılımını MasterPulse A P olarak buradan görüp indirebiliyorsunuz. Biz zaten bunu indirdik. Klasörümüzde bizi bekliyor. Şimdi bunu bir kuralım sizlerle birlikte. Hemen çift tıklıyoruz. The install is finished diyor. Bunun İngilizcesinin düzeltilmesi lazım. Finish diyerek biz de kurulumu tamamlıyoruz. Şimdi karşımızda MasterPulse'ın kontrol menüsü var.
MasterPulse Pro'yu bilgisayarınıza taktıktan sonra uygulamayı kapatıp açmanız gerekiyor.
Evet, ama masa üstüne kısa yol atmadığı için bunu yapmak zor. Biz uygulamayı ikinci defa kurmak zorunda kaldık. Tekrar başlaması için bunu da belirtelim.
Evet, yine başlat menüsünde aradığınızda da uygulamayı bulamıyorsunuz. Zira uygulamanın bir ismi yok.
Düzeltilmesi gereken nokta, normalde Start'ın altında uygulama adını yazdığımız zaman hemen ne olur? O exe'yi kurduğu için bulur.
Evet.
Ama burada bulamıyor, zipli dosyayı buluyor. Biz bunun yerine C'nin içerisindeki program dosyalarının içerisindeki Cooler Master'ın içerisindeki MasterPulse Pro'yu bulmak ve daha sonra buradan bir kısa yol oluşturmak zorundayız. Bu kısa yolu masa üstüne oluşturup daha sonra buradan erişeceğiz. Masa üstüne yerleştir diyoruz. Yerleştiriyor.
Cooler Master'ın burada her bir cihaz için ayrı bir program yayınlamayı bırakıp tek bir program üzerinden yürümesi gerekiyor.
Evet. Şimdi cihazımız aktif durumda, buradan görebiliyoruz. Burada Equalizer'ı açıp Equalizer profilleri arasında geçiş yapabiliyoruz. Her biri için ince ayarlarımızı yapabiliyoruz. Daha sonra Equalizer'ın yanında üç D yani Surround sesi de yine açıp kapatabiliyoruz. Her şeyi burada resetleyerek resetleyebiliyoruz. Bunun yanı sıra ne yapabiliyoruz? Efektler kısmına geldiğimiz zaman efekt yok. Tiyatro efekti, banyo efekti, oturma odası efekti, koridor efekti gibi ses efektleri var. Ben bunlara pek gerek duymuyorum. Hiçbirini açmıyorum bu yüzden. Mikrofon kısmında boost'u açabiliyoruz. Mute'u buradan açıp kapatabiliyoruz. Yani mikrofonun sesini kapatıp açabiliyoruz sevgili izleyiciler ama boost kısmını açıp kapatmanın yanı sıra kazancı buradan ayarlayabiliyoruz. Zaten bu işimize yarayabilecek ayarlardan bir tanesi. Sanal yedi nokta bir sese geldiğimiz zaman burada saat yönünde ya da saat yönünün tersi yönünde kanalların nereye tekabül ettiğini de istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz ya da resetleyebiliyoruz. Bunları daha sonra kaydetme ve daha sonra yükleme imkanımız da var. İni dosyası olarak ses ayarlarını bir kenara kaydedebiliyoruz.
Buradaki ayarları her zaman kullanmaya gerek yok sevgili izleyiciler. Zaten kulaklığın üzerindeki ayarlar pek çok şeyi bize yapma imkanı veriyor. Yazılımda görmeyi beklediğim bir unsur yok. R G B L E D'lerin ayarlanması. R G B L E D'leri yazılımdan değil sadece üzerindeki tuştan ayarlayabiliyoruz. Şimdi onlara bakalım. Şimdi R G B ışıkların farklı renklerini nereden kontrol ediyoruz? Tabii ki uzaktan kumandanın üzerindeki renk sembolü olan tuştan. Orta tuşa bastığımız zaman renkler değişiyor. Ancak tabii ki yazılım ile burada ara tonları istediğimiz gibi belirleyebilmek çok daha buna hakim olmak isterdik. Tuş ile hızlı değiştirip kapatabilsek de ne olduğunu o esnada göremiyoruz. Kulaklığı önümüze alıp rengi ayarlayıp daha sonra takmamız gerekiyor. Zaten R G B L E D'lerin pratikte bir işlevi yok. Turnuva ya da diğer maçlarda ya da arkadaşlarımızla oynarken dışarıdan estetik bir görünüm var sadece.
Şimdi MasterPulse Pro'nun üzerindeki mikrofonun ses kayıt kalitesini test ediyoruz. Şu anda kayıt ayarımız yüzde yüzde, yani kazanım en yüksek seviyede kayıt etmekteyiz. Sizlere bir haber okuyayım isterseniz. Rockstar yeni ek görev paketiyle ilgili bilgi ve ekran görüntülerini yayınladı. Grand Theft Auto beşin M M O tarafı olan G T A Online için yeni bir ek görev paketi daha geliyor. Rockstar daha önce söz verdiğinin aksine G T A beş için ek paket çıkarmayı unutmuş gibi görünüyor. Ancak G T A Online için periyodik olarak yeni D L C'ler çıkmaya devam ediyor. Yeni görev paketinin ana teması ise ortamı hayli şenlendirecek gibi. Gun Running adıyla duyurulan yeni D L C oyuna silah kaçakçılığı konusunu ekliyor. Oyuncular haritadaki özel sığınaklarda her türden silahın üretim ve ticaretini yapacaklar. İlk ses kaydımız bu kadardı. İkinci ses kaydı denememizde şunu da belirtmemizde fayda var. Yazılımın içerisindeki boost ayarı şu anda herhangi bir işleve yaramıyor. Şimdi isterseniz bir de kulaklığın üzerindeki mikrofonun dış sesleri alıp almadığını test edelim. Ali sol tarafımda duruyor. İstersen konuş Ali.
Evet hocam, şimdi birlikte çekim yapıyoruz. Ben çevremde hareket ediyorum, böyle yaklaşıyorum, karşında duruyorum. Sağımda, solumda, arkada hareket ederken dışarıda birileri devamlı oyun oynarken konuşuyor, bir şeyler anlatıyor vesaire vesaire diyor. Peki ses mikrofona giriyor mu? Çünkü mikrofon şu an kenardan böyle çekilen bir mikrofon türü değil. Kulaklığın kepçesinin üzerinde cep telefonlarında olduğu gibi küçük bir giriş var ve o girişten mikrofon kayıt yapıyor. Muhtemelen omnidirectional olduğu için benim konuştuğum sesi de gayet senin konuştuğun gibi alması gerekiyor. Tabii mesafe şu an bir iki metre civarında değiştiği için sesin seviyesi de değişecektir. Ama ben eminim şu an kaydediyor.
Şimdi Battlefield biri açtık. Burada bir arka plan müziği çalıyor. Arka plan müziği çalarken de ben equalizer'ı kullandığım zaman seste değişiklikler oluyor. Baktığım zaman farklı modlar arasında geçiyorum ve müziğin tonu da gerçekten buna göre değişiyor. Biraz oyunun içerisine gireceğim. Daha sonra bombalar, ateşler, silahlar, toplar, tüfekler patlıyor. Öncelikle şunu kesinlikle söylemem gerekiyor. Kendi sesimi Gram duyamıyorum. Yani sizlere konuşuyorum ama kendi sesimi duyamıyorum.
Evet Recep, zaten bağırıyorsun yüksek ses.
Bundaki sanırım en büyük etken de yine kulaklığın üzerindeki kapakçıkların takılı olması. Şimdi isterseniz bir de dışarıdan birisinin sesini duyabilecek miyim? Ki kendi sesimi duyamadığım halde kimsenin sesini duyabileceğimi zannetmiyorum ama Ali istersen sen bir konuş.
Daha şimdiden duyamıyorsun.
Bakalım duyabilecek miyim seni?
Evet Recep, şu an yani kesinlikle duymadığına kanaat getirdim zaten. Battlefield birin sesleri ayrı bir mesele. Ee, evet.
Hayır, maalesef. Dışarıdan hiçbir ses duyamıyorum. Özellikle zaten kulaklığın üzerindeki kulaklıklar kapalı olduğu zaman kendi sesimi bile duymakta zorlanıyorum. Kulaklığın izolasyonu gerçekten mükemmel. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi isterseniz bir de yedi nokta bire bakmak istiyorum. Şu anda yedi nokta bir devre dışı. Bunun için ayarlardan yedi nokta biri açıyorum. Bu arada bir de konuşlanalım isterseniz. Çünkü top ve mermi sesleri arasında yedi nokta biri duymak daha güzel olacaktır. Tekrar konuşlanıyorum. Yine mermi sesleri geliyor inanılmaz seviyede. Savaş tam gaz devam ediyor. Zeppelinler. Topyekün savaş. yedi nokta biri devreye sokuyorum. İnanılmaz bir fark oldu gerçekten. Artık mermi sesleri çok daha gerçekçi, top sesleri çok daha gerçekçi. Kendi sesimi duymakta daha da zorlanıyorum artık.
Dışarıdan ses geliyor bu arada. Kulaklık dışarıya bir miktar ses sızdırıyor sevgili izleyiciler. Şu an duyabiliyorum.
Evet, oyuna kendimi daha fazla kaptırıyorum. yedi nokta biri devreye aldığımda inanılmaz bir fark olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Biraz sesi kısmak istiyorum açıkçası. Sesi kısalım biraz. Ve ses yüzde elli seviyesindeymiş. Şimdi sesi tamamen kıstım. Kendi sesimi duyabiliyorum. Ses şu anda yüzde ses yüzde kırka geldiği zaman kendi sesimi duyamıyorum artık. yüzde ellide bile ses gayet yüksek. Rahatlıkla Battlefield birin ruhunun içerisine girebiliyorsunuz. yüzde yüze aldığımızda herhalde durum inanılmaz bir hale geliyor. Yani kulaklığın ses seviyesini yüzde yüze almanıza gerek yok. yüzde ellide de hatta yüzde otuzda bile gayet güzel bir şekilde oyuna kendinizi rahatlıkla, e, kaptırabiliyorsunuz.
Peki Recep, benim sesimi acaba kaçta duyabileceksin?
Ve yedi nokta bir devredeyken silah sesleri, mermi sesleri, savaşa kendinizi çok daha fazlasıyla kaptırıyorsunuz. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Çevreden kopup oyuna dalmak için gerçekten iyi. Şu an Recep şeyi soracağım. Benim sesimi peki kaç seviyesinde duyabiliyorsun acaba? Hiç duyabiliyor musun? yüzde otuzdayken ben arada ufak ufak yorumlar yaptım. Evet Recep bariz bir şekilde sesimi duyamıyor dedim. Ee, ama onun haricinde yüzde otuz falan güzel bir seviye anladığım kadarıyla.
Kesinlikle yüzde otuz ideal seviyelerden bir tanesi. Yüzde yüz almak zorunda değilsiniz. Zaten yüzde yüzde ses çok fazla oluyor. yüzde elli bile, e, fazla oluyor.
Battlefield bir bir de sesleri güçlü bir oyun. Yani patlamalar daha böyle ham, daha Birinci Dünya Savaşı, patırtılı kütürtülü bir oyun.
Tam denenecek şeylerden bir tanesi. Bir de şeyi deneyelim istersen. Yan taraftaki kapakçıkları açtığın zaman, açık kapalı yapı değiştiği zaman acaba dışarıdan daha fazla ses alacak mı? Ya da sen kendini nasıl hissedeceksin? Bir ona bakalım.
Evet, o zaman ilk olarak hangi seviyede senin sesini duyabildiğimizi test edelim. Ondan sonra onu test edelim.
Evet.
Şimdi istersen ben önce bir ses seviyesini yükselteyim Ali. Bakalım.
Ben konuşacağım bu esnada.
Sen konuşmaya başla. yüzde ellide bakalım duyabiliyor muyum sesini.
Evet. Ben konuşuyorum. Bakalım.
Bu arada savaş alanına gireyim. Şu anda hiç dış sesleri duyamıyorum. Kendi sesim de dahil buna.
Benim sesimi kısmaya başladığında ben konuşmaya devam edeceğim.
Sahaya indiğim zaman savaş sesleri daha da net duyuluyor bu arada. Seni halen daha duyamıyorum.
Evet.
Kısıyorum, kısıyorum.
Konuşmaya devam ediyorum Recep.
yüzde kırka geldim.
İletişim kopuyor. İletişim bakalım kurulabilecek miyiz?
yüzde otuza geldim. Hala daha ne kendi sesimi ne de dış sesleri duyabiliyorum.
Sinyal seviyesi hala zayıf diyorsun.
yüzde on sekiz, yüzde ona geldim.
Sinyaller güçleniyor mu?
yüzde onda hala daha bir şey duyamıyorum.
Sinyal, ses, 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 ses.
Sanki bir konuşuyorsun ama emin değilim.
Konuşuyorum, merak etme.
yüzde dört
Yok. Ses varken, açıkken kesinlikle duyamıyorsun Recep.
kesinlikle sesi tamamen kıstım ve ancak o zaman hem kendi sesimi hem de senin sesini duymaya başlayabildim.
Evet, maalesef sevgili izleyiciler, yani çevreden kopmak isteyen için çok güzel, çevreden kopmak istemeyen için zaten kulaklık değil, hoparlör dediğimiz bir e, icat ya da daha da açık hoparlör kulaklık tipleri var. Kenardan daha açık olan, dışarıda daha fazla konuşabilen. İstiyorsan artık o yandaki kulakçıkları çıkart bakalım, değişiklik olacak mı?
Ali, şimdi yüzde otuza alıyorum. yüzde otuzda bir çıkartacağım bakalım ne kadar fark olacak diye. yüzde otuzu aldım ve kulakçıları çıkartıyorum.
Bakalım şimdi.
Şimdi evet. Şimdi biraz daha dış sesleri duyabiliyorum ama yine de yine de kulaklığın izolasyonu halen daha çok iyi.
Şimdi. Bakalım alıyor mu?
Sen konuşuyor musun bilmiyorum şu anda ama eğer konuşuyorsan seni duyamıyorum şu anda.
Yok, şu an konuşmuyordum ama şu an konuşuyorum.
Zaten kendi sesimi de duymakta inanılmaz derecede zorlanıyorum. Yine hatta ses testini yapacağım. İlerliyorum bir yandan da oyunda.
Evet.
Sesi kısıyorum.
Bakalım konuşmalarımı duyabilecek misin?
Şimdi yüzde onda biraz sesin gelmeye başladı.
Eskiden tamamen kapalıyken geliyordu.
yüzde ikide de geliyor ama evet, tamamen kapatmadan seni anlayabilmek.
Evet, evet. Recep inanılmaz kopuk oluyor. Yani ikimizin konuşmaları arasında hiçbir alaka kalmıyor. İzolasyonun artı olması pek çok oyuncu için, dünyaya kapanan için iyi ama kesinlikle birlikte çalışırken e, fiziksel olarak böyle bir önüne bir uyarı levhası ya da ışık falan koymak gerekiyor iletişim kurmak için. Çünkü sesle iletişim kurmak imkansız hale geliyor. Bu güzel. Peki şunu soracağım. E, açık kapalı yan taraflar arasında bas farkını hissedebiliyor musun? O Bass F X dediği arada ses karakterinde fark oluyor mu?
Ali, oyunda çok fazla e, bir gürültü var. yedi nokta birde açtığımda ben çok fazla fark hissetmedim ama bunun için müzik testi yapmak gerekiyor.
Evet, müzik testi de yapalım o zaman. Müzikte de pek çok farklı parça dinledik ama özetle yan kapakları takıp çıkartmak bası gerçekten çok değiştiriyor. Örnek olarak Megadeth Symphony of Destruction gibi klasik metal müzikte basları güçlü, genel olarak sesi güçlü müziklerle baktığımız zaman da, cazda blues'da baktığımız zaman da farkı hissediyoruz. En hoşuma giden nokta Recep, Equalizer'ın gerçekten işe yarıyor olması oldu. Üzerindeki tuşlardan bunları ayarlamak çok güzel. Yani yazılımda ne kadar ayar yapmak beni memnun etmediyse üzerindeki kumandayla ayar yapmak o kadar etkili sonuçlar ortaya çıkardı. Ama kumandanın ergonomik tasarımı kesinlikle daha iyi olabilirdi. Şimdi bir daha takıyorum, tekrar müziği açıyorum. Tabii dışarıdan kopuyor artık kullanıcı.
Şöyle söyleyeyim, yedi nokta birin kendisi müzikte de farkını hissettiriyor. Ben normalde stereo seven ve sadece stereo dinlemeyi seven biri olduğum halde müzikleri yedi nokta bir Surround'u, sanal Surround'u açmaktan da keyif aldım. Farklı kulaklıklar Surround deneyimini farklı şekilde sunuyorlar. Bu da kulaklığın yorumu oluyor. Evet sevgili seyirciler, sizlerle birlikte MasterPulse Pro'yu test ettik, denedik. Bakalım artılar, eksiler neler?
Evet Ali, artlarla başladığımızda üretim kalitesi dikkatimizi çekiyor.
Alüminyum kullanmışlar. Kullanılan plastiklerin kalitesi de gayet güzel. Kulak içine temas eden, özellikle kafamızın üzerine gelen kısımlarda son derece kaliteli. Baktığımız zaman üretim kalitesini zaten hem tasarımda, karakterinde hem de ağırlığında elimize aldığımızda hissedebiliyoruz.
Evet, bir başka art da sökülebilir yan kapaklar.
Sökülebilir yan kapaklar gerçekten çok farklı bir özellik. Çünkü açık kapalı kulaklık deneyimini değiştiriyor. Vaat edilen, burada bize sunulan Bass F X teknolojisi aslında bu. Ve bu da kulaklıklarda değişik bir şey oluyor. Neden? Bazı kulaklıkları açık diye alıyoruz, bazı kulaklıkları kapalı diye alıyoruz. Burada ikisini birden deneme, arada test etme imkanı veriyor kullanıcıya, gayet güzel.
Evet, bir başka art da yüksek ses kalitesi.
Şimdi ses kalitesini özellikle müzikte de denedik. Çok güzeldi ama Battlefield bir gibi F P S oyunlarında çevreleyen bir atmosfer sunması açısından çok güzel. Karşında iki tane hoparlör varken oynadığında bunda surround açık olsun ya da kapalı olsun, çevrende o uçağın tepende uçtuğunu hissetme hissiyatı arasında çok büyük fark var. Ambient ses dediğimiz ortam sesleri inanılmaz güçlü bir hal alıyor. Bu arada kulaklığın ses seviyesi gerçekten yüksek. Özellikle Türkiye'deki kullanıcılar zaten yüksek ses seviyesi, yüksek bas istiyorlar. Neden istiyorlar? Çevremizde çok fazla gürültü olduğu için hem kulaklarımız yıpranıyor, biraz daha zor duyar hale geliyoruz. Daha yüksek ses seviyesi istiyoruz. Hem de oyunlar gümbür gümbür olsun istiyoruz. Bunu sunmayı başarıyor. Zaten anahtar nokta bu.
Evet, buradaki bir başka art da zaten yedi nokta bir çevresel ses deneyimi.
Açtığınız zaman daha çevresel bir ses geliyor. Şimdi fiziksel surround, sanal surround, sanal surround'u başarılı bir şekilde uygulamayı başarmışlar. Bazı fiziksel surround'da arada o objelerin geçişi arasında ufak laglar olabiliyor. Burada sanal surround'da gecikme olmadan hızlı bir şekilde sunabilmişler ve etkisini görüyorsunuz.
Evet, ses yalıtımında bir başka artı.
Dışarıdan kesinlikle hiçbir şey duyulmuyor. Kulaklığı ister açık ister kapalı yapın. Normalde açık kulaklıkta biraz daha dışarıdan duyabilmesini beklersiniz oyun oynayan kişinin. Hayır sevgili izleyiciler, yalıtım ziyadesiyle iyi, ortamdan kopup oyuna kilitlenebiliyorsunuz.
Evet, artlar bu kadardı. Şimdi eksilere geçelim Ali.
Recep, neler daha iyi olabilirdi, neler daha iyi olmalıydı?
Ali, mikrofon dış sesleri kesinlikle alıyor.
Şimdi burada zaten çok farklı mikrofon kullanmışlar. Bizim alışık olduğumuz şu şekil ağza gelen mikrofondur.
Evet.
Ama her bu şekil gelen mikrofon da dış sesleri yalıtmıyor sevgili izleyiciler. Benim kullandığım, denediğim pek çok farklı kulaklık var. Kimisi masanın üzerinden dahi sesini alıyor. Kimisi içeriki odadaki sesi bile alıyor. Kimisi de dışarıdaki sesleri hiç almıyor ama birazcık yüksek sesle konuşman, çok yaklaştırman gerekiyor. Bunda omnidirectional mikrofonu buraya koymuşlar. Dışarıda ne varsa kaydediyor.
Evet, bu bağlamda odanızda sizden başka birisi varsa veya ortam gürültüsü varsa bunu özellikle oyunda chat yaparken kullanmanız pek mümkün olmayabilir.
Yani pek internet kafede chat yapmak için mikrofonu kullanılacak bir tip değil. Zaten omnidirection'ların hepsinde aynı sorun var sevgili izleyiciler.
Ama kayıtta sesi, özellikle benim sesim kısık almıyor diyorsanız sesinizi güçlü bir şekilde alabiliyor.
Evet. Devam ettiğimiz zaman yazılımda çok eksik var diye bir not almışız.
Normalde yazılımı hiç kurmadan kullanıcı kullanabiliyor. Uzaktan kumandanın üzerindeki tuşlara basarak istediğini yapabiliyor. Ama bazı şeyler var. Mesela bu R G B ışıklarının ince detayları gibi. Onun için istedik ki yazılımı da kuralım, test edelim.
Evet Ali, not aldığımız bütün eksileri yazılımdaki söyleyelim. Kısa yollar eklenmiyor. Yani yazılımı kurduğunuz zaman ne başlat menüsüne ne de masa üstüne herhangi bir kısa yol eklenmiyor. Arattığınız zaman yazılımı bulamıyorsunuz. Bu bağlamda C sürücüsüne girip program files'e girip elle bulup masa üstüne kısa yol atmak zorundasınız. Dediğim gibi R G B ayarı yok. Bunu da eksi olarak not almışız. Yazılımın içerisindeki reset tuşu çalışmıyor. Bu gerçekten garip olmuş. Yine mic boost ayarı çalışmıyor. Eğer böyle bir işlev yoksa bunun konulmaması daha da uygun olacaktır. Yine port değiştirdiğinizde yazılımı yeniden başlatmanız gerekiyor.
Yani yazılım yarı yarıya çalışıyor, yarı yarıya çalışmıyor diyebiliriz. Oldukça ham bir sürüm olarak bizlere sunulmuş. Benim dediğim gibi en çok rahatsız eden R G B ışıklarının detayını ayarlayamamak oldu. Çünkü şimdi ben tamam kumandadan ışığın tuşuna basıyorum Recep. Kırmızı, mavi, sarı değiştiriyorum.
Evet.
Ama R G B L E D dediğin zaman benim esas anladığım olay o ara tonları da değiştirebilmek.
Kesinlikle.
Kulaklıkların tekini farklı, diğerini farklı ayarlayabilmek. Yani kumandanın bize sunamadığı ince ayarı ve ne yaptığımızı net olarak görüp etkisini anında hissetmeyi yazılımın sunması gerekiyor.
Evet.
Bu yazılımın üzerine çalışmaları, hatta oturup belki de baştan yazmaları gerekiyor diyebiliriz.
Evet, Cooler Master'ın burada yapması gereken şey her bir ürün için farklı bir yazılım çıkartmayı bir kenara bırakıp yeni bir tane unified, tek bir platformda bütün ürünlerini destekleyecek bir yazılım yapması.
Bu da kalabalık bir yazılım ekibi ya da odaklı bir yazılım ekibinin uzun bir çalışma yapmasını gerektiriyor. Şu an bütün ürünlerinde yazılım desteği var sevgili izleyiciler ama dediğimiz gibi daha yeni çıkan üründeki yazılımdaki bu eksiklerin kesinlikle giderilmesi gerekiyor.
Evet, bir başka eksi de kumanda tasarımı daha iyi olabilirdi.
Şimdi kumandanın içerisinde ses kartı var burada. Baktığımız zaman çok dikdörtgen, çok açılı bir yapısı var. Ben elimin altında biraz daha böyle keskin olmayan bir kumanda yapısı istiyorum.
Evet.
Bunun yanı sıra da şuradaki tuşları elimin altında hissedip bunlara alışmak biraz cidden zaman alıyor. Hem buradaki malzeme kalitesi kulaklığın üzerindekiyle aynı olmalıydı. Hem de dediğimiz gibi daha yuvarlak bir yapı kullanılabilirdi. Kumanda işte içerisinde ses kartı olunca Recep bayağı yer kaplamış. Doğal olarak onu ayarlamakta biraz zorluk çekmişler. Tabii kullanıcıların şahsi ergonomik tercihleri değişebilir. Ama şunu söyleyelim. Genel olarak geliştirebilecekleri birkaç nokta var. Şimdi kablosu uzun. Ben bunu hem konsola takıp kullanabiliyorum hem P C'ye takıp kullanabiliyorum.
Evet.
Uzun süreler boyunca taktığım zaman kulaklarım rahatsız olmuyor. Bunlar benim için temel noktalar.
Doğru.
Özellikle oyunlarda çok iyi performans veriyor. Buradan daha sonra equalizer'ı değiştirdiğim zaman mesela müzikte de iyi performans veriyor ama yine dediğim gibi buradaki equalizer tuşuna basıp değiştirdiğim zaman oradaki renk değişiyor. Yine kullanıcının öğrenmesi gerekiyor çünkü yanında diğer tuşta olduğu gibi eksilttim, arttırdım, hangi ayara geçirdim, müzikte miyim, oyunda mıyım, filmde miyim yok. Yine kulak ile bulman gerekiyor. Yine yandaki kapakları çıkartıp takıp bayağı bir süre oynayıp hangisini daha çok sevdiğinize karar vermeniz gerekiyor. Ha sonrasında çok beğendiğiniz yandaki kapakları üç D yazıcıdan çıktısını alıp farklı böyle özelleştirme, mod yapma imkanları var. Bu açıdan aslında imkanları çok geniş bir kulaklık olmuş.
Ses kalitesi temel noktada taviz vermiyor. Oyunlarda çok iyi olmuş ama dediğimiz gibi bunun ötesinde birkaç noktada daha iyi iş çıkartabilirlermiş.
Evet, yazılım konusunda biraz daha iyileştirme yapması gerekiyor Cooler Master'ın genel olarak.
Ha, kullanıcı yazılımı kurmadan kullanabilir mi? Kullanabilir ama dediğimiz gibi o da olduğu zaman kulaklık tam olarak kendine gelmiş olacak.
Evet, sizler birlikte Cooler Master'ın MasterPulse Pro kulaklığını inceledik. Bir başka incelemede görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.